30 litre hacimli bir kapta C2H4 gazının 300 Kelvin sıcaklığındaki basıncı 0,82. Buna göre bu gaz normal koşullarda kaç litre O2 gazıyla tepkime verir? Arkadaşlar bu soruda hacim verilmiş, sıcaklık verilmiş, basınç verilmiş. Hemen neyi kullanıyoruz? Paran varsa ne rahatı kullanıyoruz. Hacim kaç? 30. Basıncı kaç vermiş? 0,82. 82 bölü 100 diye alıyoruz. N çarpı R'yi de 82 bölü 1000 diye alıyoruz. Sıcaklık 300 Kelvin. Buradan işlem yaptığınız zaman N'i 1 bulursunuz arkadaşlar. Demek ki 1 mol C2H4 tepkimeye girmiş. 1 mol C2H4 ile kaç mol oksijen harcanır? 3 mol oksijen harcanır. Peki 3 mol oksijen normal koşullarda kaç litredir? 22.4 ile çarpıyoruz. 67.2 litredir.